Antalya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından düzenlenen Avrupa İşletmeler Ağı ATSO Sürdürülebilirlik Forumu yoğun katılımla gerçekleştirildi. Açılış konuşmasını ATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ali Bahar'ın yaptığı foruma ATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu, Yönetim Kurulu Üyesi Hakan Pakalın, Genel Sekreter Avukat Aslı Şahin Tekin, akademisyenler ve iş dünyası temsilcileri katıldı. Programda iklim değişikliği, yeşil mutabakat, sınırda karbon düzenlemesi, sürdürülebilirlik ve yeşil üretim konuları konuşuldu. ATSO Başkanı Ali Bahar, iklim değişikliğinin olumsuzluklarına dikkat çekerek sürdürülebilir bir dünya için sıkı tedbirler alınması gerektiğini belirtti.
Sanayi devriminin ardından atmosferde yoğunlaşan sera gazları dünya sıcaklığını arttırmış, canlı türlerin yok olmasına, hastalanmasına, biyoçeşitliliğin azalmasına, iklimlerin değişmesine ve buzulların erimesine yol açmıştır. Bununla birlikte dünya nüfusunun çoğalması, enerji talebinin yükselmesine ve bu durumda fosil yakıt kullanımını, dolayısıyla karbon emisyonlarını da arttırmıştır. Kısacası dünyayı kirlettik. Kirletmeye de devam ediyoruz. Ve bu durumun yıkıcı sonuçlarını hep birlikte yaşıyoruz ve yaşamaya da devam edeceğiz. Bu endişe verici gerçeklerle karşı karşıya olduğumuz şu dönemde sürdürülebilir bir dünya için iklim değişikliğinin en önemli sonuçlarından biri olan küresel ısınmanın etkilerini azaltmak adına dünya çapında hepiniz de biliyorsunuz ki bazı önlemler alınmaktadır. Ülkemizin de taraf olduğu Kyoto Protokolü ve Paris Antlaşması gibi uluslararası anlaşmalarla tüm ülkeler iklim değişikliğinin etkilerini azaltmasında etkin bir çalışma yürütmek için mücadele vermektedir.
Sürdürülebilirliğin sadece çevresel ve ekonomik değil, sosyal boyutları da içerdiğini belirten Başkan Bahar, herkesi yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat tarihlerinde gerçekleşecek olan yedinci Devlet Destekleri Zirvesi ve birinci ATSO ve Antalya O S B Proje Pazarı etkinliğine katılmaya davet etti.
Sürdürülebilirlik sadece çevresel değil, sadece ekonomik değil, sosyal boyutları da içermektedir. Bu nedenle odamızda yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat tarihlerinde gerçekleşecek yedinci Devlet Destekleri Zirvesi ve birinci ATSO ve Antalya O S B Proje Pazarı etkinliğimizi duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Bu etkinlikte sürdürülebilir akıllı şehirler ve iklim değişikliğine dayanıklı kentler gibi tematik alanlarda çalışmalar yapmış startup ve girişimcileri yatırımcılarla doğrudan bir araya getireceğiz. Üstelik yatırım için hibe desteği ve kredi veren birçok kurum da devlet desteklerini üyelerimizle paylaşmak için bu etkinlikte misafirimiz olacaklar. Bu çalışmayı diğerlerinden ayıran en önemli unsur ise proje pazarı etkinliği kapsamında belirlediğimiz tematik alanların tamamının Avrupa Yeşil Mutabakatı ve B M Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri kapsamında gerçekleştirilmesi gereken teknolojiler olmasıdır. Hepinizi bu etkinliğe burada davet ediyorum.
Konuşmacılara foruma katkılarından dolayı ATSO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Boğaçhan Göksu ve Yönetim Kurulu Üyesi Hakan Pakalın tarafından hediye takdim edildi.